Nasıl ıskalarsın adamı ya?
Ya çifte de iyiyim ben biliyor musun? Bunun da ağzı bozuk ya ondan oldu.
On santimden adamı vuramadın yani. Vay. Senin silah da güzelmiş Şener abi. Efendim? Bu saatte ekmeği nereden bulayım? İyi tamam. Tost ekmeği falan bulursam getiririm. Tamam kapatıyorum ben şimdi. Ne oluyor lan?
Ya çifte de iyiyim diyorum ben, çifte de. Çok ses oldu biliyor musun?
Kimse yoktu etrafta.
Olur mu? Sesi duyunca millet pıstı, ondan oldu, biz görmedik. Ya sıkıp durma, sikeceğim tahtanı ha!
Şener abi. Bak bir yanlış anlaşma oldu aramızda. Biz seni öldürmeyeceğiz. Bırak silahını.
O da atacaktı değil mi silahını? Ya sen akıllı adamsın Allah'ını seversen ya.
Ver silahını.
Ne yapıyorsun? Eğilerek git bari kovboy, götüne kurşun yeme. Selamünaleyküm. Allah'ın selamını verdik. Niye almıyorsun? Kitap çok mu sürükleyici?
Hı hı.
Sen niye beni sallamıyorsun ya? Hı? Sen hani beni eziklemeyecektin? Hani hakir görmeyecektin?
Hakir gördüğün falan yok. Otur şuraya.
Oturmayacağım arkadaş. Sana bir çift sözüm var beyim.
Söyle.
Götümüzde ayı bağırıyor, ayı. Bizim bir planımız yok daha değil mi? Biz bir şey yapmıyor muyuz?
Yapacağız ama daha zamanı var.
Zamanı mamanı yok hacı.
Bana acı deme.
Niye? Biz eşit değil miyiz? Ha?
Aramızda bir hiyerarşi yok. Bunu elli kere konuştuk. Ama bu bana hacı diyebileceğin anlamına gelmiyor.
Madem öyle o zaman dün akşam herifin ensesine sıkacakken bana böyle gözünle hareket yaptın sık diye. Bana emir vermiş oluyorsun o zaman.
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum ama. Böyle herifin ensesine sıkacaktım tam sen böyle gözünle hareket yaptın, sık yaptın böyle. Böyle yaptın.
Acele et diye yapmışımdır.
Yok arkadaş. Bu böyle olmayacak. Ben sana ipleri verdikçe sen beni kendine köle yapacaksın.
Saçmalama, yok öyle bir şey. Otur şuraya.
Kolay gelsin Barbaros hocam.
Eyvallah Akbaba, hoş geldin.
Nasılsın hocam?
İyiyim, sen?
Şu Şener Kerten için geldim hocam.
Ha. Onun ensedeki çekirdeği çıkardık, balistiğe gönderdik. Başka da bir şey yok zaten.
Eyvallah hocam. Kolay gelsin.
Dur ya dur. Buraya kadar gelmişsin, bir çay söyleyeyim.
Vallahi içerim bir çayını hocam ya.
Muzo, bize iki çay söylesene.
Olur. Kaç şeker?
Şeker istemez kardeş ya.
Tek şeker.
Hocam ben kaçar.
Ya bir şey soracağım. Behzat amirim iyi mi?
İyi.
Ne zaman görsem kolunu tutuyor da bir sorun mu var?
Onu biz de anlamadık hocam ya. Doktora moktora gitti de psikolojik falan dediler.
Benim eşim uzman ortopedist. İstersen ona gösterebiliriz.
Söyleyeyim hocam.
E şimdi arasana, ben söyleyeyim.
Hocam hiç gerek yok ya. Ben onu biliyorum, gitmez o.
Doğru. İyi, selam söylersin.
Baş üstüne hocam. Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da.
Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Sen ne yapıyorsun?
Behzat'la sohbet etmek istiyorum.
Allah Allah. Ne konuşacaksın? Şener'le benim babam çok yakın arkadaştı mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
Daha fazla tanımam lazım onu. Bir gün peşimize düşerse işimize yarar.
Ha. Bak ben hiç böyle düşünmediydim ha. Helal olsun.
İnşallah düşmez de. Vallahi her defasında heyecanlanıyorum ha.
Dur bekle biraz.
Ne oldu? Nereye gidiyor bu amına koyayım ya?
Dur bakalım anlarız.
Adam döndü, ne yapıyorsun ya?
Takip edildiğini anladı.
Nereye anladı ya? Şuradan dön bari, şu öbür tarafta yakalayalım şunu.
Anladı diyorum, anladı. O sokakta mahalle karakolu var. Bilerek girdi oraya.
Allah Allah! Arkadaş nereden biliyorsun anladığını ya? Allah'ını seversen sen müneccim misin? Nesin ya?
Takip edildiğinden şüpheleniyorsan ıssız bir yerden geçersin. Hala peşindeyse emin olursun.
Allah Allah! Nerede yazıyor bu?
Bir yerde okudum. Karakola giriyor.
Nasıl siktir? Yürü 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 yürü. Yürü bas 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 bas. Plakayı falan almış olmasın?
Alamamıştır. Panikledi bence. Şener öldürüldüğünden beri diken üstünde yaşıyor adam.
Niye ki?
Geçmişinden korkuyor.
Vallahi bu böyle olmaz ya. Vallahi bu böyle olmaz. Şu ağzını aç da iki laf konuş ya. Bir, bir şey söyle ya.
Ya ne konuşacağım?
Ya bak ben diyorum ki bizim yöntemimiz yanlış, yöntemimiz. Biz niye adamı öldürüp de tutup başka birinin üstüne atıyoruz?
Prensibimiz bu. İki suçluyu birden cezalandırıyoruz.
Kim anlıyor amına koyayım?
Biz anlıyoruz. Bir de cezalandırdıklarımız.
Vay anasını. Vay anasını. Ben nasıl bunu düşünemedim ya? Ne büyük olaymış ya.
Niye dalga geçiyorsun?
Bak benim canım abim. Bak benim güzel abim. Biz hem adalete güvenmiyoruz, hem tutuyoruz adamı adaletin eline teslim ediyoruz. Bunun neresi mantıklı ya? Ha? Bunun neresi mantıklı? Bana bir anlatsana şunu.
Ölmesi gereken ölüyor, çürümesi gereken çürüyor.
Yok ya. He, çürürken de düşünüyor değil mi? Acaba ben nerede yanlış yaptım öyle mi? He?
Bu bizim imzamız. Daha önce konuştuk bunları.
Bak abi ben seni anlıyorum. Ben senin niyetini de anlıyorum da bu şekilde olmaz. Bak göt altına gideceğiz. Yedi mi oldu, sekiz mi oldu, kaç oldu?
Sekiz.
Bak sekiz olmuş. Bana bak. Sekizdir bak. Benim götüm attı vallahi. Senin atmadı mı?
Benim atmadı.
Benim attı amına koyayım. Geçen sefer hatırla. O Behzat mı ne adamın adı? Az kalsın ağzımızın orta yerine sıçıyordu. Zor kaçtık. Bugün ne oldu? Adam bizi karakola kadar götürdü. Götürmedi mi? Biz niye riske giriyoruz arkadaş?
Daha uzmanlaşamadık. Birkaç cinayet sonra işler rayına oturur.
Ya nereye otur Allah'ını seversen nereye oturacak ya? Ha? İmza atacağız diye göt altına gideceğiz ya. Hem madem bizim amacımız birini öldürüp birini içeri tıkmaksa Selçuk'un niye peşine düşüyoruz?
İşler istediğim gibi gitmedi. Şimdi Selçuk'u koruyacaklar. İşler yine başkalarının üstüne kalacak.
Nasıl ya?
Adam bizi gördü. Gerçi görmese de bir şey fark etmezdi. Şener'i öldürünce adamların eline koz vermiş olduk. Şimdi bir sürü suçsuz insanı avlayacaklar.
Ya öldürelim gömelim amına koyayım. Öldürelim gömelim. Biz biraz basit olalım basit.
Olmaz.
Ya canım abim bak. Biz neye mesaj veriyoruz? Kime mesaj veriyoruz? Kim anlıyor amına koyayım ya? Biz kendimize mi mesaj veriyoruz?
Kendimize veriyoruz belki. İlla birinin bilmesi mi gerekiyor?
Allah'ını seversen ya saçmalama ya. İnsan kendine mesaj verin biz sapık mıyız ya?
Niye? Öfken biraz olsun dinmiyor mu?
Benim öfkem adamın zopayla kafasına böyle yarıp pekmezini akıttığımda diniyor anladın mı? Ama ondan sonrası da zor geliyor. Ne yapıyoruz? Bir hıyar buluyoruz. O suçu hıyarın üstüne yıkıyoruz. Yok ondan sonra onunla uğraş, bununla uğraş. Benim öfkem yine yükseliyor arkadaş.
Cinayetleri işleme mantığımız bu.
Mantığımızı sikeyim.
Terbiyesizleşme. Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Benim yüzümden suçsuz insanların cezalandırılmasını istemiyorum.
Çok kalabalık ya. Vallahi buradan çıkamayız ha.
Çıkarız. Daha önce girdiğim ev. Her yerini biliyorum.
Şimdi bu kadar adamın arasından geçeceksin. Selçuk'u indireceksin, sonra elini kolunu sallayarak çıkacaksın ha. Ya bu neresi mantıklı Allah'ını seversen ya. Ha?
Bu gece bu işi halledemezsek bizim yüzümüzden alınan bir sürü insanın başını yakacağız. On dakikaya kadar gelmezsem sen kaç.
On dakika mı? Allah'ıma çok delikanlı adam ha. Vallahi billahi çok delikanlı adam.
İyi akşamlar. Ersin Sandal ben.
Memnun oldum. Buyur.
Çatı katına giremedik de anahtarına ihtiyacımız var.
Ya orası açıktı.
Arkadaşlardan biri kapattı herhalde.
Buyurun bakalım.
Allah yardımcımız ol ne olursun. Ne oluyor lan?
Bas gaza, bas gaza.
Ne yaptın lan?
Yürü, yürü, yürü.
kırk iki elli merkez.
Merkez kırk iki elli.
Ne oldu? Gidiyor muydun?
He. Gelmezsem on dakikaya git dedin ya. Neyse dualarım kabul oldu ya. Ne yaptın hacım, halledebildin mi?
Bana hacım deme.
Laf sokup durma bana, ezikleme beni.
Tamam uzatma.
O kadar da dua ettik sana.
Uzatma dedim.
Ne olmuş lan?
İçeri olay yerci kılığına girmiş abi. Adamı yukarı çıkarmış sonra da saplamış işte.
Siz ne yapıyordunuz o arada?
Parmak izi alıyorduk etrafta. Bizden bir arkadaşla yukarı çıkarken gördüm. On dakika sonra da cesedi bulduk.
Sizden bir arkadaş. Siz mesai arkadaşlarınızı tanımıyorsunuz mu?
Eli yüzü kapalıydı amirim. Kim olduğunu bilemiyorum.
Abi komşulardan da kimse bir şey görmemiş.
Saati vardı saati. Saati nerede bunun?
Saat yoktu amirim.
Yoktu.
Almışlar.
Bana geldiğinde çok mutlu oluyorum biliyor musun?
Neden?
Bilmem işte öyle hoşuma gidiyor yani. Güzel oluyor yani.
Öğrenciyken bir sürü arkadaşım vardı. Evden hiç insan eksik olmazdı. Artık kimseyle görüşmüyorum.
Niye?
Bilmem. Kimse kimseyi aramıyor artık. Evlilik, iş, güç. Çoluk, çocuk.
Sen de kendini yalnız mı hissediyorsun?
Yo. Tercihlerimin yanlış olduğunu hissediyorum.
İstiyorsan burada kal bu akşam. Şurada. Gerçi yengeye ayıp olur ya.
Oğlumu görmeden uyuyamıyorum.
Vallahi. Ne güzel. Hadi canım. Vallahi mı diyorsun? Nereden buldun bunu?
Selçuk'un saati. Sana aldım.
Harbi mi? Şş. Çok güzelmiş ha. E sen hani karşıydın böyle şeylere?
Artık arkamızda iz bırakmanın zamanı geldi. Behzat hak ediyor bunu.
Nasıl yani, yakalanalım diye mi aldın bu saati?
Sen de alıyorsun.
He.
Bazılarının zamanı geldi demek için aldım.
Neydi bu şimdi yani?
Bundan sonra sadece öldüreceğiz. Başkalarının üstüne suç atmak yok. Saatlerini alacağız.
Ya benimki hobi yani. Ben şimdi hoşuma gittiği için alıyorum da sen niye alıyorsun saatleri?
Birilerinin zamansız ölümüne neden olanlara mesaj vermek için. Saniyeler artık onlar için dönmeyecek.
Ya abi Allah'ını seversen bırak şu işi ya. Bırak, yine mi imza atacağız ya? Yeter Allah'ını seversen ya. Biz ne, sen neyin peşindesin Allah'ını seversen? Biz Amerikan katili miyiz ya? He? Bu ne? Sen ne mesaj kaygılı adammışsın? Mesaj, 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 mesaj ya. Allah'ını seversen. Bırak şu mesaj işini ya. Dur ya, otur, ne yapıyorsun? Öyle demek istemedim, otur ya. Şş, otur ya.
Oğluma sarılıp uyumam lazım.
Benden de selam söyle.
Behzat komiserim. İyi geceler.
İyi geceler.
Büyük oğluma sahip çıkamadın ama küçüğümü bağışladın bize. Sağ olasın.
Ben bir şey yapmadım.
Yok, bu defa yaptı.
Yok ya, ben bir şey yapmadım.
Beni bir adam aradı bırakıldıktan birkaç saat sonra. Beni senin kurtardığını söyledi.
Kim aradı?
Bilmiyorum, ismini söylemedi. Yani gizli numaradan aradı dedi.
Başka bir şey söylemedim sana.
Kardeşim vakitsiz gitti. Onların da zaman dolmuş dedi.
Zafer kiminle konuştu bilmiyorum. Geçen gece evimize gelip affetmemizi istedin bizden. Affediyorum.
Yalnız benim o telefonu almam lazım la inceletmek için.
Yalnız telefonu kapatırken de şey dedi.
Ne dedi?
Biraz saçma olacak ama...
Ya ne dedi?
Behzat Başkomisere saatin kaç olduğunu sorar mısın dedi.
Var mı da çalınan bir şey?
Acayip gelecek ama komiserim duvar saatini almışlar.
He. Duvar saati.
Evet.
Saati vardı saati. Saati nerede bunun?
Saat yoktu amirim.
Yoktu.
Almışlar.